E, siyasi hedefim yok diyorsunuz. Peki e, siz ne iş yaparsınız? Nasıl para kazanırsınız? Sizin için e, az önce yönettim bu yöndeki iddiaları size. Suç örgütü lideri diyenler var. İş adamı mısınız? Suç örgütü lideri misiniz? Hayırsever bir vatandaş mısınız? Yoksa e, birazdan konuşacağız onları. İdealist e, bir dava adamı mısınız? E, ne iş yaparsınız? Nasıl para kazanırsınız? Anlatalım. Önce hangisini anlatayım? Çok sordunuz ya peş peşe. Peş. <laughs> ne iş yaptığınızda başlayalım isterseniz. <laughs> ruhuma pek uymasa da iş adamlığı denilen bir şey var. Benim gördüğüm kadarıyla benim ruhuma çok fazla uymuyor. Genelde onurlu ve değerli olan iş adamlarını ayırıyorum. Genelde taklacılıkla Türkiye'de yürüyen, yalan söylemeyle başarıya ulaşılan bir dünya var. Bunun adına iş dünyası deniyor. Yine tekrar söylüyorum. Çok saygın, çok onurlu iş adamları da var. onlara ayırıyorum. Şimdi biz de iş adamı olalım dedik. Çünkü Murfi bir düşünür demiş ki altın kural demiş. Parası olan kuralı koyar. Altın kurala ek demiş. Kuralı koyan kalan parayı da alır. Şimdi ne yapmak lazım? Kapitalist yanında kapitalizm denen çağda yaşıyoruz. Sistem bu. O zaman düşündüklerini anlatabilmek için daha çok para lazım. Ne kadar para o kadar konuş. Ne kadar para yok o kadar sus. E bu şartlarda ne yapmak lazım? Ticarete girmek lazım. İş gücü bıraktık ekonomiyi incelemeye başladık. Çin'in taklit kopya ekonomisinden Hindistan'ın bilgisayar yazılım ekonomisine Güney Amerika'daki ülkelerinin ekonomilerinin neden kaldığı üzerine Türkiye'deki ekonomiyi incelemeye gerek yok. Zaten ekonomi diye bir şey yok maalesef ortada. Dünyadaki ekonomik yapılanmayı Avrupa Birleşik Devletleri'nin kurulacak olan, ileride tamamlanacak olan Avrupa Birleşik Devletleri'nin oradaki ekonomik yapılarını dünya genelinde ne oluyor dedik. İnceledik. Daha sonra biz ülkemizde ne yapabiliriz diye düşündük. Ülkemizde bir şey yapabilmemiz pek mümkün olmadı. Nasıl mümkün olmadı? Ben çocuk yaşındayken eğitimciydim. 22 yaşında kolejlerim, dershanelerim vardı. Bugün hala var mı? Bugün yok işte. Neden olmadığını söyleyeceğim. Şimdi bizim o şirketin sahibi olduğumuz ortaya çıktı hissedarı. İşte bu Sedat Peker'in okullarında çeteci yetişecek. İşte bazı dergilerde çok güzel espriler de yapmışlar yalnız. Çok da güldüm. Üzüldüm ama güldüm. Kaliteliydi Sonra baktık oradaki öğrencileri zor durumda bırakmamak. Mezun olduktan sonra Sedat Peker'in okulundan mezun olmuş. Veya diğer insanlarla çok fazla sorun yaşamamak amacıyla bu okulları sattık. Yani sattık derken yüzden daha iyi yapabileceğine inandığımız arkadaşlara masraflarımızdan da daha az sembolik ücretlerle ne yaptık? Devrettik. Eğitim işini bıraktık başka işler yapalım dedik. Tabi normalinde elimizi sıkan gözaltına alınıyor. Telefonla konuşan gözaltına alınıyor. E bu şartlarda ne olacak? Millet oraya gidiyor bile gittikten sonra bizi hiç tanımıyor bile. O zaman ne yapacağız? Gittik yurt dışında, Bulgaristan'da da evvel ön kültürüm olduğu için bir kereste fabrikası. Orada çok pahalı değildir fabrikalar. Onu da artı parantez belirteyim. Akrabalarımdan almış olduğum yüksek finans destekleriyle kendilerine burada da teşekkür ediyorum. Yüksek finans destekleriyle gittik o fabrikayı aldık, kereste üretmeye başladık. Türkiye'ye çeşitli ülkeleri oradan kereste satıyoruz. Daha sonra reklam sektörünün dünyada çok hızlı büyüme içerisinde olduğunu gördük. Türkiye'de olmayan yeni reklam çalışmalarına girdik. 8-10 aydır bu reklam çalışmalarıyla devam ediyoruz. İnşallah hızla büyüyebilecek durumda olan ve yavaş yavaş büyüyen, hızlı büyümeye yaklaşmış olan şirketimiz o konumda. Bir de arazi danışmanlığı görevini yaptığımız bir şirketimiz var. O şu an çok farklı bir durumda değil. Yapmış olduğum ticaretler bundan ibaret. Parası olan kuralı koyar dediniz. Böyle hı hı. bir ilkeden yola çıktım hı hı. dediniz. Çok paranız var mı sizin? Vallahi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Geçenlerde dediler ki ben zaten daha evvel hissem olan şirketlere bile yüzlerce milyarlık cezalar yazıyorlar. O şirketleri devrettiğimiz arkadaşlar o borçları ödeyemediğinden dolayı yurt dışına çıkamıyorlar. Tabii onlar bizim onurumuzdur. O borçları da biz ödeyeceğiz. Bu cezalar niye kesildi dediğimizde bizim adımız her çıktığında benim ismimin geçtiği insanların şirketlerine dair cezalar yazılmıştır. Yazılsın. Ben bir tane arsanın yüzde 42 hissesi Cevizli'de şahsıma aittir. Bostancı'da bir apartman dairesi var. Çocuklarım apartman dairesinde oturuyor. Yalıda değil. Apartman dairesi. Sapanca'da yazdığımız var. Normal bildiğiniz yazdıklardan. Bir de olduğu'nda ilk sahibi olduğumuz ev var eşimin Almanya'da ailesinin birikimleri de bunların içindedir. Bunlar eşimin üzerine. Sahip olduklarımız bunlar. Ben de dedim ki ya çok istiyorlarsa bunları da alsınlar. Kiralı, pıralı, rahat etsinler. Yani ama bakın ben para kazanmadım değil. Para kazanabiliyorum. Gene burada teşekkür ediyorum. Akrabalarımın maddi desteğini çok gördüm. Manevi desteğini de gördüm. Gene onlara burada teşekkür etmekte de fayda görüyorum.